Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat 16.40 Kamil Koç. Malatya Zafer Turizm, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.41 Metro Turizm, İzmir, Turgutlu, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.41 Pamukkale Turizm, Balıkesir, Ayvalık, Altınova. Saat 16.43 Liber Turizm, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.45 Kamil Koç, İstanbul. <coughs> Saat 16.45 2 Kamil Koç peş peşe. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Metro Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Uludağ Turizm. Saat 5 Lüks Yalova. Saat 5 Ali Osman Ulusoy. Saat 5 Topçam Turizm. Kahramanmaraş Ede Turizm. Saat 5 Malatya Beydağ. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Kale Seyahat. Saat 5 İzmir Turizm, Pamukkale Turizm. Saat 5 Başkent Turizm, Çanakkale, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Pamukkale Turizm. Saat 5 BB Bas. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Uludağ Turizm, Balıkesir, Ayvalık, Altınova, Demir TV yolculuklar diler. Saat 5 Pamukkale Turizm.
Saat 5 Tokat Seyahat. Ankara, Çorum, Merzifonn, Amasya, Turhal, Tokat. Saat 5 Has İstanbul. Ali Kaptan, Orhan Gazi. Saat 5 Pamukkale Turizm, Adapazarı, Zonguldak. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Kale Seyahat, Balıkesir, İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Hatay Has Turizm, Adana, İskenderun, Hatay. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Lüks Yalova Seyahat. Saat 5 Kamil Koç. Saat 5 Düzce Güven. Saat 5 Metro Turizm. Saat 5 Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 İstanbul Kalesi İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Lüks Yalova Seyahat İzmit, Bolu, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 İstanbul Kalesi Balıkesir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Kale Seyahat. Saat 5 İstanbul Kalesi. Saat 5 As Adana, Adana. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Adana, Mersin. Sakarya VIP Turizm. Saat 5 Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Kamil Koç. Balıkesir, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Metro Turizm, Kamil Koç. Samsun, Trabzon, Demir TV iyi yolculuklar diler. Varan Turizm.
Saat 5 Niksar Kale, Ankara, Çorum, Amasya, Erbaa, Niksar, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 2 Metro Turizm yan yana, Metro Turizm İstanbul. Saat 5 Metro Turizm. Saat 5 Metro Turizm İstanbul, Haskovo, Plovdiv, Sofya, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Sakarya VIP Turizm, Hatay Günsaç Turizm, Adana, İskenderun, Hatay, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Metro Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Sakarya VIP Turizm, İzmir, Demir TV iyi yolculuklar diler. Efe Tur, Astor Turizm, Adana, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Uludağ Turizm, Balıkesir, Ayvalık, Sarımsaklı, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Kale Seyahat, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 17.15 Pamukkale Turizm. Saat 17.15 Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar. Saat 17.15 Kale Seyahat, Balıkesir, Ayvalık, Altınoluk, Demir TV yolculuklar. Saat 17.17 İzmir Turizm, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 17.17 Lüks Yalova Seyahat, Kamil Koç. Saat 17.17 iki Kamil Koç karşı karşıya. Kamil Koç İstanbul. Topçam Turizm Ankara, Çorum, Merzifon, Amasya, Turhal, Tokat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Villa İstanbul, Mersin. Saat 17.17 Pamukkale Turizm İstanbul. BB Bas İstanbul Havaalanı, İstanbul Seyahat, İstanbul Silivri, Çorlu, Tekirdağ. Metro Turizm, Lüks Aksel Seyahat, Hatay CSR Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 17.17 BB Bas, Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat 17.17 Kale Seyahat İstanbul. Hey! Metro Turizm. Saat 17.20 Kamil Koç, Yalova, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 17.23 Lüks Yalova Seyahat Eskişehir, Demir TV iyi yolculuklar diler. Giresun Seyahat. Saat 17.23 Metro Turizm. Saat 17.24 Pamukkale Turizm, Salihli Sarayköy Denizli, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 17.25 Villa İstanbul. Saat 17.25 Metro Turizm. Has İstanbul, İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Nilüfer Turizm. Saat 5.30 Pamukkale Turizm. Saat 17.27 Pamukkale Turizm. Saat 17.27 Nilüfer Turizm. Saat 5.30 Kamil Koç BB Bas. Saat 5.30 Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale karşı karşıya. Saat 5.30. Saat 5.30 İstanbul Kalesi. İstanbul Kalesi İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Metro Turizm Erdek. Saat 5.30 Uludağ Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Pamukkale Turizm. Saat 5.30 2 Kamil Koç peş peşe. Gaziantep Seç Turizm. Kale Seyahat Edremit Akçay Küçükkuyu Metro Turizm saat 5.30. Demir TV iyi yolculuklar diler. Ve İstanbul Konfor.
Saat 5.30 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Elazığ Murat Turizm Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ Pamukkale Turizm. Saat 5.30 Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Rize Ses. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. Metro Turizm. Saat 5.30 2 Pamukkale karşı karşıya. Pamukkale Turizm, Dudullu Harem. Saat 5.30 Metro Turizm Balıkesir, Ayvalık, Altınoluk. Demir TV yolculuklar diler. 2 Pamukkale peş peşe. Kamil Koç. Saat 5.30 Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Kamil Koç. Kamil Koç İzmir Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Metro Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Lüks Yalova Seyahat Yalova. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Has Diyarbakır. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kahramanmaraş Ede Turizm. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Kahramanmaraş. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Metro Turizm. İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Kırıkkale Es Turizm. Metro Turizm. Kırıkkale Es Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Can Diyarbakır. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir TV iyi yolculuklar diler. Tokat Seyahat, Ankara, Çorum, Amasya, Turhal, Tokat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Pamukkale Turizm, İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler.